Merhaba arkadaşlar. Evet, kızlar şu anda evcilik oynuyor. Ben onları gizlice videoya alacağım.
Evet Armağan, şimdi ilk yemeklerimizi yiyelim.
Arkadaşlar.
Sabah oldu, uyan.
Bakalım ne yapıyorlar.
Aa. Bu suymuş gerçekten. İçine su doldurdum ben. Kedimiz de yemek yiyor şu anda. Cookie iyi misin? Hadi ye yemeğini.
Ne.
Balık yiyeceğiz biz de mi Armağan?
N.
Kaşar peynir de var burada.
A. M. N. A. D.
Armağan, akşam yemeğimizi yedik.
A.
Şimdi oyunumuzu oynayalım. Kaşığın burada dursun hadi.
M.
Tamam, balığı bırak, hadi oyunumuza geçelim. Armağan gel otur eve. Çadırımızı yaptık zor zor. Ama çadır oynuyoruz ama değil mi? Otur bakalım şuraya. Oyuncaklarımızı tanıştıracağız, tamam mı?
M.
Sen top ol. Kedimiz yemeğini yesin.
M. M.
Sen top ol.
M.
Al bakalım. Merhaba, nasılsın?
İ.
Beni seviyor musun?
Evet.
Ben Mickey Mouse'um. Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Evet.
Tanıştır. Oynay oynayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım Armağan. Şimdi başka bir oyunumuza geçelim, tamam mı?
M.
Hadi gel bakalım.
Ne.
Kedimize bakalım yemeğini yiyor mu Cookie?
Ne.
Çok tatlı. Allah. Su dökülmemiş ama en azından böyle duruyor Armağancığım.
B.
Kaşığım böyle dursun azıcık. Düzelteceğim. Armağan sen hadi azıcık orada beni otur bekle, ben bulaşıkları yıkayacağım, tamam mı?
M.
Ben bulaşıkları yıkayacağım. Şimdi çünkü e, kampa yeni geldik. Kedim yemeğini yedin mi? Tamam. Şimdi bunları tertemiz yıkayacağım. Heh, bu hazır. Bu da hazır yıkandı.
M.
Bunu da hazır yıkandı. Şimdi yemekleri buzdolabında.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.